iki bin on dokuz yılında Kırşehir ilinin Kaman ilçesinde yerel bir internet televizyonu açtık. İsmi Kaman Televizyonu. Gerek haber konusunda, gerek işte e, halkımızı, vatandaşları bilgilendirmek amaçlı bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. E, bu videolarımızdan e, bize para kazanma açıldı. İhtiyaç sahibi ailelerine ulaştırmak istedik kazandığımız paranın. İlk önce beş aileyle başladık. Günden güne geçti, yirmi idi, otuzdu. Bugün altmış aileye ulaşacağız nasip olursa. Ee, burada da Kaman'da bu kişileri, ihtiyaç sahibi kişilerini gerek muhtarlara sorduk. İşte gerek bize talepler oldu. İşte benim, benim komşum, işte komşum var, ihtiyaç durumu, işte maddi durumları kötü. Burada yardımcı olur musunuz? Gelen yardımlar olursa buraya yönlendirir misiniz? Size soran olursa buraya yönlendirir misiniz diye. Biz de altmış kişilik liste oluşturduk. Böyle sorduk, soruşturduk. Gerçekten ihtiyaç sahiplerine e, gıda yardımı yaptık altmış adet. Nasip olursa bundan sonraki kazanacağımız paraların hepsi zaten ihtiyaç sahipleri için kazanıyoruz. Biz burada koşuşturuyoruz, video çekiyoruz. Bu bizim hobimiz zaten, hobi olarak çalışıyoruz. Amacımız da bu e, şey yaparken kesinlikle reklam değil, farkındalık oluşturmak. Yani ihtiyaç sahibi aileleri hepimiz düşünmeliyiz. Sadece biz değil. Hani herkes elini taşın altına koyması gerekiyor.
Biz e, Kaman Televizyonu'nun bu duyarlılığına destek amacıyla biz de kendimizden de katkı sağlayarak dört yüz lira gibi bir rakama düşürdük bu fiyatı. Daha fazla aileye ulaşsın diye e, toplamda altmış paket yaptık.
Sen var ya, birkaç gün sonra gel, ben sana yardım yaparım. Tamam, birkaç gün sonra gel. Tamam gel diyorum, birkaç gün sonra vereyim ben sana diyorum. Tamam mı? Söz. Çarşambadan sonra gel. Bir tane yumurta vereyim mi poşet?